Ağa çağırıyor doktor bey.
Hiçbir şey polise aksetmeyecek. Oğlumu burada tedavi edeceksin.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Kendi öz kardeşini bile görmüyor gözü.
Anlıyorum. Bundan sonrası benim işim. Kızımı rezil eden kim olursa olsun gerekeni ben yaparım. Müsaadenle ağa.
İş işten geçmeden bırak beni. Yalvarırım bırak. Sana bir kötülük yaparlarsa yaşayamam ben.
Ayıramayacaklar bizi. Seni çok seviyorum Hülya.
Mutlaka bir açık verirler. İkisinin de resimlerini alın yanınıza. Mahalle aralarına kadar her yeri arayın. Emlakçilere, dükkanlara gösterin. Tanıyan biri çıkar. O itin izini bulanı ihya edeceğim. Allah'ıma, dinime, kitabıma ihya edeceğim.
Buraya taşınmışlar. Hiç gördün mü arkadaş?
Hayır, görmedim. Burada oturuyorlarmış, tanıyor musun?
Yeni evlendiler. Burada ev kiralamışlar. Gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Tanımıyorum.
Sizin buraya taşınmışlar. İyi bak, tanıyor musun?
Hayır, görmedim.
Tanıyor musun? Ne oldu? Neyin var senin? Tanıyor musun dedim sana.
Hayır. Birkaç sene önceki halimi gördüm. Ben de o kız gibiydim.
<laughs> Bırak geçmişi.
Karanfilli Naciye'yim ben. Geçmişim hiçbir zaman yakamı bırakmayacak.
Oktay'ı adım adım takip ediyorlar. O gelemedi, bizi gönderdi. Sakın evden çıkmasınlar diyor. Hayati Bey de sizi aratıyormuş.
Daha birkaç gün buradayız. Sonra ne yaparlarsa yapsınlar.
Siz gene de çıkmayın evden. Av köpeği gibi her yeri tarıyorlar abi. Bırak ulan şu elmayı, çatlayacaksın be!
Tanıştırayım. Şu tıkanan var ya, kızı bu. Memnun oldum. Bu da Zampara Necati. Bakma otobüs bileti gibi durduğuna. <laughs> Zehir gibidir mübarek.
Sen ona bakma, abartıyor yenge.
Siz keyfinize bakın. <laughs>
Şşt! Mualladan ne haber?
Ah, Allah inandırsın, kız dün bir orta yaptı. Abim bir kafaya yükseldi, tak bir kafa tam 90'dan anladın mı? <laughs> Öyle değil mi lan?
Hudut kapılarından, havaalanlarından sordurduk. Yurt dışına çıkmadıkları kesin.
Anlaşıldı. Demek ki burada saklanıyorlar.
Tayfur Bey'le görüşmek istiyordum. Ben arkadaşıyım.
İngiltere'de. Haftaya bugün dönecek efendim. İyi günler.
Sağ olun. Eksik olma usta.
Siz Mukaddes Hanım'ın evine yeni taşındınız değil mi?
Evet. Eyvallah.
Güle güle.
Haftaya bugün dönecekmiş. Gel biraz sandalla dolaşalım.
Delirdin mi sen?
Denizin ortasında kim görecek bizi?
Olmaz, bırakmam, gel.
Akşama geliyormuş. Birkaç güne kadar gideriz buradan. Bir teklifim var, balığa çıkalım mı?
<laughs> Bırak aptallığı, görürler.
Denizin ortasında kim görecek bizi? Hadi nazlanma, giy üstüne bir şeyler. <laughs>
Alo, Hayati abi arıyordum.
Ankara'da. Yarın sabah ilk uçakla gelecek.
Uçaktan iner inmez beni arasın, çok mühimdir dersin.
Sana kahve yapmıştım.
Sağ ol canım.
Hemen geleceksin değil mi?
2 saate kadar gider gelirim. Korkma. Aşağıdan taksiye binerim. Kimse görmez beni.
Taksi!
Bu yokuştan yukarı çıktılar.
Bu sokaktaymış. Sorun etrafa bakkala filan. Ben burada bekliyorum.
Tamam, Mukaddes Hanım'ın evine taşınan genç evliler.
Nerede bu ev amca?
Yokuşun sonu. Sondan bir evvelki ev. Sol kolda. Niye sordunuz?
Almanya'dan arkadaşımızdır da sağ ol. Tamam, evi bulduk abi.
Kim o?
Benim abla, Tarık abinin arkadaşı.
Oktay, sen misin?
Benim abla, benim.
Nerede o it? Konuş!
İstanbul'a indi.
Kaçacaktınız değil mi? Konuş ulan orospu! Gözünün önünde geberteceğiz köpeği!
Hayır!
Kalıbına çevireceğiz iti!
Hayır, hayır!